Selamlar arkadaşlar.
Eh oğlum benim ne yanarmışsın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Heh, ben de diyordum biri ne zaman kamera açacak.
<laughs>
Vallahi.
Bak bak yanacak asıl şey bu bu.
Oo.
Oğlum
İyi seyret şimdi.
Arap yağı bol olunca götüne sürüyormuş.
Abim.
Ya Mutlu, biz yemeğe bulduk, sen oraya atıyorsun ya.
Abicim iki tane attım, iyi seyret şimdi.
Dur abi dur, şimdi bu burayı ısıtacak. Her şey gelecek.
Evet. Veysel Beyler gelmiş arkadaşlar, aramızda şu an.
Veysel kardeşim gelmiş.
Bir, bir alkış alalım Veysel'e.
Merhaba arkadaş.
Gökhan, Veysel'e bir alkış alalım.
Abi ışığımı niye kestin?
Şimdi ışık gelecek sana, bekle.
Veysel gelirken bir şeyler getirmiş arkadaşlar.
Ha.
Paraya kıymış.
<laughs> Adam kredi çekti abi, dört yüz alacağım diye.
Veysel ev almıştı arkadaşlar. Onu satıyoruz.
Ev almadı daha. Evi zaten vardı, yaptırıyor.
Var mı odun? Var mı odun Mutlu?
Yanında işte.
Kız gibi atmışlar içine iki tane tahta, iki tane şey. Oğlum bu böyle harıl harıl yanacak ki duman gitsin.
Mutlu. Şeyi kapatsana ya Gökhan.
Aynen.
Ha?
Telif yiyeceğiz ya.
Ya yersen çekmeyin abi ya.
Ya gören de milyon izleniyor da telif yiyorsun zanneder Bülent ya.
Tabii milyon izleniyor.
Oo.
Mutlu. Bir, iki, bir dakika falan müziği çekti lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Adamlar ne koyuyor araya?
Konuşuyoruz ya.
Oo.
İtfaiye geliyor abi.
Veysel bugün ne yaptın?
Gelsin.
İyi misin Veysel ya? Görüşemiyoruz hiç Veysel.
Abi dükkana geldim.
Açıyorum. Evet.
Zırır.
Ne diyordun Veysel?
Abi uçaktan indim. Dükkana geldim.
Sen uçağdan biliyorsun lan.
Aa, havalara bir açaktan indim işte. Acun beni aldırdı hesabı.
Meyve suyumu yudumluyorum.
Tam dükkana girdim. Selam aleyküm dedim. Bir baktım telefon çaldı. Koca yatakta araba kalmış. Haydi.
Oraya mı gittim?
Vallahi dükkana girmeden oraya gittim.
Koca koca yataktaymış Bülent. <laughs> Koca yatakta telefon çaldı.
Ya adamın içi kötü işte ya.
Ulan ne güzel Türkçe bilgiler ya.
Mekanın adı Koca Yatak abi. İlçe.
İşte ne bilsin. Cahil.
<laughs>
Anca kuşçuyum diye geçinsin.
Isınma, ısınmanıza bakın.
Aha.
Sefil köpekler sizi sayemde ısınıyorsunuz. <laughs>
Çay ol.
Bir ateşi yakamadınız.
Çay oldu mu bizim?
Veysel onun altına sen yandan ince parke marke odun daya da.
Mahmut abi niye aramıyorsunuz ya?
Ya şu tatlı sırası kimdeyse Allah için başlasın da şu tatlıyı alıp gelsin.
Mutlu, ben şuraya geçeyim ya.
Oğlum peynir aldırdım. seksen lira olur mu lan?
Peynir mi?
Peynir peynir bildiğin peynir seksen lira. Azıcık bir şey.
Kime aldırdın?
Yok.
Aldırdım diyorsun da.
Peynir al dedim Sema'ya. seksen liraymış dedim. Bu ne oğlum?
Peynir.
Bülent abi çekirdeği niye yere atıyorsun abi?
Sanki bir tek ben atıyorum ya.
Evet şu anda bir tek sen atıyorsun. Bak benimki elimde.
Abi sezon açıldı değil mi buranın? En son kapanışta ben almıştım iki kilo baklava.
iki kilo.
İtelemiştiniz bana.
Şimdi iki kilo baklava altı yüz lira alsana göreyim.
Sıra bana gelsin, alınmazsam şerefsizim. Hadi.
Ben de aldım.
Sıranı sağdın ya tabii. Sen nerede aldın lan?
Yalan söyleme, ben de aldım.
iki kilo.
Nerede aldın?
Buraya da aldım.
İki tane şey aldın lan.
Hı, ya.
Ben niye yemedim hiç?
Sen yoktun o gün.
Ha.
Vallahi aldım burada. Ya Mutlu, bu niye diye düştü ya?
Ben bilmem abi.
Hı?
Bu niye düştü? Çakmadın mı?
Ben yanaştırdım onu bir de.
Çakıl değil abi. Onun arkasında şey var. Sandalye var.
Evet. Gençler anlatın bakalım.
Abi şu işe bir netlik şey geç. Net bir şey yapalım da.
Tamam ne ne iş?
Abi ben aldım baklava. Ben bir adım gibi eminim.
Bir dakika. Ne işi?
Tatlı işine.
Tatlı mı?
Evet.
Tatlı mı istiyorsun sen?
Evet.
Ben de istiyorum.
<laughs>
Yazımı tura mı yapıyorsunuz?
Oğlum şey ne kadar olmuş?
Yeni gelenlere devrecilik mi uyguluyorsunuz? Ne yapıyorsanız
iki yüz
Şey ne kadar olmuş?
yapın.
seksen, iki yüz seksen lira.
Kilosu.
Evet.
Oğlum bu kadar olmaz ya.
Beni ilgilendirmez abi.
Ben aldığımda iki yüz on liraydı oğlum.
Sen sen dört yüz gram aldıydın Bülent abi.
Sırası gelen düşünsün yani. Bana geldiği zaman
Parayı bana verdin.
Neyi? Ha sen aldın hatta değil mi?
Ben dört yüz gram aldım.
Evet bak unutmuştum ben.
dört yüz gram almışsın, bir kilo almamışsın.
Ne fark eder, paroka da gitti. Aldım sonuçta.
Ama Veysel sen doların düşük zamanı aldın birader.
fark ederim abi.
<laughs>
<laughs>
Tamam, şu an döngü kimdeyse bana geldiğinde yine ben alacağım.
Şu an dolar çok yüksek. Ha? Döngü mutlu da.
Ben karışmam yani.
<laughs>
Nasıl?
Gökhan'la ikisinin alması lazım.
Fantom mu satıyorsunuz?
Abi nasıl ya?
Şekeri mi satıyorsunuz? Miro mu satıyorsunuz?
Ben burada otuz kere yemek yaptım abi ya. Ayıp size ya.
Oğlum çocuğu al desen alamaz ya.
Ben geçen evden et getirdim ya.
<laughs> Geç, geçen yine et getirdim.
Kim?
<laughs>
Çoluğun çocuğun rızkını yedirdim size.
yüz elli gram. Oğlum adamları aç bırakmışsın. yüz elli gram et getirmişsin.
He?
yüz elli gram.
Yo.
Ha öyle diyorlar.
Gökhan abi de sonuna geldim zannediyor. Başın
Veysel orada odun modun salla şunun içine yansın ya.
Gökhan abi diyor ya, ben de diyor sonuna dek geldim zannediyorum diyor. <laughs> Sen başındaydın abi, daha kimse yememişti.
Öyle vallahi ben sonuna denk geldim zannediyorum.
Ne alakası yok ya. Lan mutlu oğlum, yatacak yerin yok ya.
Lan dedim.
Ya Bülent abi video kaydı olmasa millet inanacak. Video bir de senin de orada.
Arkadaş savaş mı çıktı? Ne çıktı ya? Bu uçaklar uçaklar nereye gelip diyor?
Şeye gidiyor olabilir mi bunlar Suriye'ye?
Tatbikat var.
Suriye o tarafta ya.
Niye Van'da bir dünya uçak var?
Ha?
Van'da, Hatay'da, Şırnak'ta bir dünya helikopter var.
Çekirdeği versene abi.
Takviyeye mi gidiyor bunlar? Ne yapıyor?
Bir şey mi var? Bir şey olmuş ya. Bombalamaya gidiyorlar. Bir gece ansızın gelebilirim dedi reis. Bir gece ansızın gidiyorlar işte.
Mutlu.
Efendim abi.
Nerede kaldı bizim soğuk içecekler ya?
Soğuk yiyecek.
Ben siz mekanı kurmuşsunuz her şey tamam, bakıyorum izliyorum videoları, yok bilmem o, yok bilmem bu.
Bülent arkadan çok konuştu ya.
Aklınızı alırım. Ansızın gelirim.
Bülent arkandan çok konuşuyor.
O bilir konu konu.
Ansızın gelirim kuşlarınızdan soğuturum sizi.
Bak oğlum. Bunları yaptım. Bunları da evden çaldım. ellişer lira da para alacaktım. Daha almadım. Bülent abi.
Yok evden, çal evden çaldım diyorum, para alacağım diyorum.
Evden nasıl aldım oğlum? Babam evin minderini verir mi?
O seninle babanın arasındaki ya.
Dedim ben <laughs> ben ben.
Biz buna ne yaptık lan bu böyle birdenbire hararetten? Ay maşallah.
Ben üfürdüm ona.
Ne yanıyor be? Patlamaz değil mi lan bu? Ne var lan bunun içinde?
Çampiri at, atın demesem aklınıza gelmeyecek lan çampiri atmak.
Attılar la zaten.
Hı.
Attılar da az atmışlar.
Bülent abi niye meseleyi değiştiriyor?
Ali abi nerede?
Abi o telefonun arkasındaki kaç dolar?
Ne bileyim.
Çekirdek yığını var abi.
Bir.
Ha o yanıyor.
Diğerleri.
Bir değil. Az beş euroya benziyor.
İşte o yüzden ısındı ya, kurudu onlar şimdi.
Bir bir.
Onlar yanıyor.
Hmm.
Sana dedim ya hararetli bir yangın çıkar.
Oğlum dün sen bana yirmi lira verecektin. Niye vermeden gittin?
Ne?
yirmi lira.
Unutmuşum.
Niye istemedim?
Ali abi nerede?
yirmi lira da yoktu üstünde. yüz lira vardı ayrıca.
Yok mu yirmi lira şimdi üzerinde? Sana bir dolar vereyim ben.
Yok.
Ah.
Yok oğlum para yok. Hesabını atayım.
Ha? Yok, hesapta benim de var oğlum. Önder'e para gönderdim.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yirmi lirayı ya?
YouTube para yatırdı mı lan size?
Kim?
YouTube.
Bana dört yüz lira yatırmış.
dört yüz mü?
Ha.
Geri iade etseydin. Sadaka mı veriyorsunuz lan bana?
Benden
<laughs>
Ne olacak?
fazla yatırmış.
Bir çuval yem parası oğlum.
Ne? Lan yalan söyleme.
Adam benden fazla alıyor abi.
Sen kaç para alıyorsun?
<laughs> Bana üç yüz elli lira yatırıyor.
Yalan söyleme lan.
<laughs> İnanmıyorum.
Oğlum,
Bak aç lan bakacağım.
Abi ben daha video çekmeyeli kaç gün oldu?
Tamam aç bakacağım.
Tamam.
Aç hadi indir.
oğlum yarın yem alacağım onunla da.
üç yüz elli ise var ya. Sen gel bundan sonra benim kameramanlığımı yap. Aç aç.
Vallahi mı? Tamam vallahi mı?
Vallahi bak.
Ya mı her ay üç yüz elli?
Ne?
Ben veriyorum lan.
Kameramanlığımı yapacaksın.
Ben veriyorum aç.
Ama yok abi yağmur yağıyor, işim vardı demeyecek.
Açsana oğlum.
Mutlu normal.
<laughs> Tamam abi seninki.
Mutlu normalde hemen açardı, hemen hemen.
Ha? Açıyordu yok
Hemen açardı üç yüz elli
Yo.
açıyordu biliyorum abi.
olsaydı.
Aylık üç yüz elli lira versin ben kameramanlığımı yaparım.
Tamam yapacaksın.
Tamam.
Aylık üç yüz elli milyon da ben vereyim de gel dükkana.
Çek diyeceğim çekeceksin. Ha? Ben, ben çekmeye üşeniyorum. En azından sen çek de para kazanmıyor.
İzlemiyorlar birader, ne yapalım yani.
<laughs> Ben senin parayı amorti ederim. <laughs>
<laughs> Biliyorum.
Bir çuval yem parasını çıkartamıyoruz ya.
Ha?
Vallahi çekmeyeceğim yakında.
Oğlum sevilen bir kişilik değilsin Bülent.
Hiç çekmeyeceğim.
Kusura bakma yani.
<laughs>
İzleyenin az. <laughs>
Zorla izliyorlardı.
Vallahi çekmeyeceğim ya.
Oğlum benim yokluğumda izleniyorsunuz.
Kanalı da kapatacağım.
Niye?
Ya uğraşamıyorum oğlum. Ne kazanamıyorsunuz? Yem parasını çıkartamıyoruz ya.
Nasıl çıkartamıyorsun ama?
Niye sat, kuş satıyorsun ama?
Abi ne kuş satıyorum Gökhan ya.
Salak kuşu nereden satıyorsun? Millet seni nereden buluyor? Nereden tutuyor?
Tamam kanalı bana ver.
Artık herkes biliyor işte ya. Satılık kanal var isteyen.
Manyak mısın oğlum? Tam ver onu da ben alayım. Kaç para istiyor? Ben o kanalı bir depar yaptırayım.
Satmam kanalımı ya. Ben üyelerimi satar mıyım ya? Ama video çekmeyi düşünmüyorum ya.
Niye?
Biz şey işine gireceğiz abi.
Ha?
Kırmızı nokta film.
Abi adam iki da iki saniyede bitirmiş ya.
Ha. Video mu çekeceksiniz?
Mutlu yedi ya çok ya.
Mutlu yemedi. Ben Mutlu'nun yediğini hiç görmedim.
Yok ha.
Gökhan abi de yemedi.
Ne?
Cipsi.
Lan yok lan bir tane.
Yere dökülmüştür ya. <laughs>
<laughs>
Adam sahilde oturuyor.
Oğlum bana diyorsunuz çekirdeği yere atmayın.
Bench'ini atıyor.
Aa bak bak bak. Yere bak yere.
Bülent abi attı hepsini.
Niye atıyorsun oğlum?
Ha ha.
Ya Bülent abi atıyor, sus ya.
Bu parçayı yiyorum ben.
Niye atıyorsun? Ben de az önce niye atıyorsun dedim. Oğlum herkes atıyor dedi.
Veysel sen ne zamandır yoksun lan?
Ben bayağıdır yok.
İki aydır.
İki ay oldu mu ya? Yok canım.
Oldu.
Oğlum bayağıdır yok musun lan?
Evet.
Biz niye senin yokluğunu hiç hissetmedik? <laughs>
O yüzden arıyordum değil mi? Kardeşim neredesin gel özledim.
Yok oğlum sen geliyorum.
Bana kafa tutan yok, meydan okuyan yok.
Sen sen geliyorum dediğin zaman bir şey isteyecekler de o yüzden.
Yok lan yok. Vallahi Veysel'i özlemişim ya. Adamın hası ya.
Bunun arkasından bir şey isteyebilirler, haberin olsun.
Gardınızı alın.
Ya kadar ne isteyeceğim oğlum ya. Neyi var ki? Araba yok. Para gitti. Götünde belki donu bile yoktur. Aç lan bakacağım.
O bilerek aramadı para isterim diye. Abi bir oradan elli altmış milyar gönderdi.
Yok ki lan nerede elli altmış bin lira bende ne gezer ya?
Bugün öğlen beni arıyor. Otelden biri. Bir on bin lira göndersene diye.
Bir tane mi
Hemen göndereyim dedim.
<laughs>
deseydin? Bir tane mi deseydin?
Otelden biri mi? Harbi mi diyor? O kadar para, o kadar para, o kadar para istediyse sağlam bir dostumdur yani.
Belli memlekete gidecek, vurup gidecek Mutlu'yu.
Ben,
Kız mıydı?
Şoför.
benim
Şoför mü?
Şoför mü?
benim bu ay klimalar yandı, tesisat yandı. Klimalar sekiz bin lira
Furkan beni arıyor. Niye?
Kim?
tutuyor.
Furkan.
Abi Fanta yirmi bir liraymış, para yetmedi.
Şeyler yandı.
Ya. Alo. Var var ya gel.
Müskü müskü arıyor.
Lan ne var abi? Bir avuç çekirdek kaldı.
Bitti mi? Bitmiş. Tamam canım.
Furkan
Çekirdek ver abi.
<laughs>
Furkan çok temiz çocuk ha, düzgün çocuk.
Ben de çok, çok temizdim.
Biz pis miyiz bu ya?
Seni tanıdıktan sonra ne oldu?
Vallahi ben sana bir söyleyeyim mi?
<laughs> Seni tanıdım.
Veysel'den temizini tanımadım. Mutlu'yu es geçiyorum. Mutlu hariç.
Eskici. Bak seni araya koymuyor bile, fark ettin mi Bülent abi? Fesatsın çünkü.
Vay arkadaş.
Çekirdek bende değil oğlum bu arada.
Neydi o düşen?
Ha?
Veysel Bülent abi bitiriyor diye sakladı abi.
Ya yok bu gençlerin arasında. Veysel adam ya. Sırtına vur ekmeğini al.
Oğlum delikanlı yüzüne övülür mü lan?
Ne?
Delikanlı yüzüne övülür mü diyorum.
Övmüyorum ki ben doğruyu söylüyorum oğlum.
Hiç o da bozuntuya vermiyor ha.
Adamın kara kükü.
Çekirdek nerede?
Abi Bülent abi yemesin diye Veysel sakladı oraya.
Neyi?
Çekirdeği.
Şeyde ben...
Çocuk da ya bu çocuğu çocuğun parasını ödeyebilen.
Hangi çocuğun?
Gelen çocuğun.
Evet. Ben bence
Aldırdın o kadar.
Bir dolar, bir dolar vereyim ya.
de.
Bir dolarım var ya.
Hayır oğlum olmaz ayıp olur ya.
Bir dolar beş lira abi.
Çocuk zaten tek başına geçinmeye çalışıyor.
Oğlum atayım dedim hesaba.
Olsun.
Utanmıştır.
At o zaman.
Oğlum bir tane Fanta.
Geldiğinde I B A N'ını iste elli lira at.
Ayıp olmasın.
Evet.
Abilik sende kalsın. Hatta yüz lira da atabilirsin.
Bak ben ben geçen aldığım Fanta'nın ekmeğin parasını istemiyorum.
Ha?
Ben geçen aldığım Fanta ile ekmeğin parasını istemiyorum.
Sen Fanta aldın mı?
Peki geçen ben
Abi bir dakika bir dakika dur bir dur. Dedi ya iki kilo, iki kilo et var <laughs> Fanta'yı mantayı al.
Oğlum sen bu adamlara niye iki kilo et var deyip de yüz elli gram et getirmişsin?
ne iki kilosu lan, manyak mısın sen?
Vallahi da billahi da Apo burada şahit bak.
Oğlum ben bak yalanın zordan belli. Ben iki kilo eti alıp evden buraya gelmem.
Niye?
Yalan konuşmayın, çocuğuma yediririm.
Niye?
Mutlu.
iki yüz elli gram et vardı.
Abi adam başı yüz bak.
üç kişilik. Oğlum
Ne üç abi? Apo vardı. Mahmut'u çağırın dedin çağırdık. Gökhan dedin çağırın. Yasin vardı. Furkan, sen hala habere milleti çağırın dedin.
Ben neredeydim?
Ulan ben dört kişiye beş kilo antrikot yapıyorum mangalda. Geçen gördün Gökhan abi
peki peki
Ha.
sen.
ondan önceki gün aldığım içecek, çikolatalar, ha?
Ya bak <laughs> ben ha ya.
Sen püsküvitler ne olacak? Onları niye
Bak.
Bisküvit.
söylemiyorsun?
Bak.
<laughs>
Bu tarz şeyleri normalde zaten hiç videolarda konuşmuyoruz. Ben geçen Gökhan abimi bir mangala davet ettim.
Evet.
Ha, et sote yapmışsın. Beni niye çağırmadın?
Et sote değil, mangala davet ettim.
Ha?
Kaç? beş kişi vardı. Sor bakayım kaç kilo et vardı.
Kaç kilo vardı?
beş kilo vardı herhalde.
Eti yiyemedik. Daha Serik'teki köpeğe götürdük.
Oğlum bir de şey lan Bülent.
Beni niye çağırmadınız?
Antrikot mu lan o?
Bonfileydi o.
Bana, beni niye peki be- bana niye haber vermedin?
Bonfile ulan oğlum böyle bir et yemedim ben ha. Bir de şey var Bülent. Ee, çocukların içinde bir tane Hataylı var. Lan bebe bir salata yaptı. Yemin ediyorum var ya Nusret Nusret var ya hikaye.
<laughs>
Yemin ediyorum acayip
Ya
Nusret salata yapmıyor
iyiydi.
dur bir şey diyeceğim.
ki.
Mutlu'nun yüzü kızarmadı.
Ya çok güzel et yapmışlardı.
Beni niye çağırmadın oğlum?
Abi birinci derece Gökhan abi var, onu çağırdım.
Ha.
Ben bir de hastaydım ya, acıdı bana.
Ee, ha.
Dedim bir yesin baksın. Şunla.
Ya onu atmasaydım Veysel ya.
Veysel, hafta sonu bir mangal yapalım mı sen ben?
Niye ya?
Tamam al eti ben pişiririm.
Bir de ben.
Vallahi ben pişiririm diyor ya.
<laughs>
Tamam abi toplayın herkesin yüz elli lira.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Yok, ikimiz baş başa mum ışığında.
Bak. Bak böyle organizasyonları tek kişiye yüklenmemek lazım.
Oha.
Evet Bülent abi.
Herkes versin yüzer lira.
Aynen. Abi kırmızı etin kilosu dana.
Alalım etimizi. Soğanımızı, biberimizi bol bol değil mi?
Bak dana kırmızı etin kilosu yüz kırk milyon mu?
Hı hı.
iki yüz kırk milyon mu ne? üç kilo et alsan sen, tamam mı? Atıyorum beş kişi miyiz burada?
Evet.
Üçünün parasını ete verdin. Geri kalan paraya domates, ekmek, kolasını aldın mı hayli hayli yeter.
Evet.
Olabilir. Kuzu da alabiliriz bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü niye?
Bunlara
Ateş söndü. Yok lan, ateş söndü.
Ne yakarız ateşi.
Ya yok, video karardı ya.
Ya Veysel niye attın şunu ya?
Sönerse tutar abi, bunu devam ettir abi.
Evet.
dönmesin diye attım ben de işte.
Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Nasıl tuttun ha?